Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Busworld 2024 İstanbul Otobüs Fuarı'ndayız. Bildiğiniz gibi 2 senede bir İstanbul'da düzenleniyor bu fuar. Geçen sene Belçika'da katılmıştık bu fuara. Şimdi de İstanbul'daki fuarda sizlerle beraberiz. İsterseniz gelin içeride bakalım hangi markalar bizi karşılıyor. Beraber onları inceleyelim. Evet arkadaşlar, fuara ilk girdiğimizde şöyle bir alan bizi karşılıyor ve şurada gördüğünüz gibi bizim logomuz da yer alıyor. Gerçekten bu da güzel bir detay bizim için. Şu şekilde ilerlediğimiz zaman ben videodan önce fuarı gezmiştim, bir bakmıştım. Daha ağırlıklı olarak şehir içi otobüsleri ve kısa mesafe çalışacak otobüsler, ayrıyeten VIP Sprinter'lar ve otobüs yedek parçaları, koltuklar bulunuyor. Gerçekten böyle bir fuarda şehirler arası otobüslerin olmaması çok çok üzücü bir durum. Yani en azından Türkiye pazarında yoğun olarak gördüğümüz markalar da bizi burada karşılasaydı gerçekten daha güzel bir fuar tanınabilirdi bizlere. Çünkü yurt dışındaki fuarlara baktığımızda Türkiye ile kıyasladığımızda Türkiye'ye önem verilmiyor gibi gözüküyor. Neyse, bu konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Şu anda Iveco'nun standındayız. Iveco'nun şu şekilde bir şehir içi modeliyle beraberiz. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. En azından bu fuara gelemeyenler de böyle tek tek hani hangi standlar var görsün istiyorum. Şu şekilde buradan yürüdüğümüz zaman şurada hemen Iveco'nun iki modelini daha görüyoruz. Hemen onu da göstereyim. Şurada bu zaten bakın yazıyor üstünde, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'ne ait bir otobüsmüş bu. Verilmiş bu otobüs, satılmış. Burada da yine onun bir benzeri kısa mesafeler için kullanılabilecek bir seviyede bir otobüs bunlar. Güzel otobüsler. Şu şekilde içine de bir bakalım. Kokpit kısmımız bu şekilde. Yolcu kısmı da bu şekilde gayet güzel, hoş. Şöyle ilerlediğimiz zaman hemen yanında yine bir şehir içi otobüs markası Habas. O da standı bizi karşılıyor burada. Burada da şehir içine hitap eden otobüsler var. Şuradaki şunu göstereyim. Bu bayağı güzel bir otobüsmüş. Hani kısa mesafe için güzel. Şöyle aşağı inelim hemen.
Şurada zaten otobüsler için birçok yedek parçalar mevcut. Şurada otobüslerin hani üst kısımdaki havalandırmaları olsun. Yani bütün detaylar var. Burada şehirler arası otobüsler için de parçalar mevcut. Burada şöyle stoplar var. Şu en son çıkan 2024 Mercedes'in yeni farı gayet güzel bu da. Onlar da burada yedek parça standında mevcut. İsterseniz diğer tarafa doğru geçelim. Evet, fuarın bu kısmına geldiğimiz zaman da burada Burcan Otomotiv'e ait çevrilmiş araçları görüyorsunuz. Şu şekilde bunlar çevriliyor, bu şekilde geliyor. Şurada Anadolu Isuzu'nun standını görüyorsunuz. Burada yine kısa mesafeler için kullanılan aracı, şehir içi için kullanılan aracı ve Belçika'da da tanıtmış olduğum gibi Isuzu'nun elektrikli otobüsü. Bu bayağı ilgi çeken bir otobüstü Belçika'da da. Bunda ayna yok. Mirror cam, yanlış söyledim. Şu şekilde gayet güzel. İç tasarımını zaten sizlere Belçika'da göstermiştim dediğim gibi. Burada da yine böyle üstten göstermek istiyorum. Gayet güzel. Isuzu'nun standı da renkli olarak karşıladı bizi. Şu şekilde geldiğimiz zaman burada yine Isuzu'nun şehir için kullandığı yüksek kapasiteli otobüsünü görüyoruz. O da hemen şurada. Bu da bayağı güzel, hoş. Burada da görmüş olduğunuz gibi hem Vito'lar hem Sprinter'lar dönüştürülmüş bir şekilde bizleri karşılıyor. Gayet güzel dönüştürülmüş araçlar bunlar. Şöyle hemen göstereyim. İç kısmı bu şekilde gayet donanımlı ve hoş bir görüntüye sahip. Arka kısmına geldiğimiz zaman burada birçok özelliğe sahip aracımız. Şu şekilde hemen güzelce göstereyim ben size. Şu üst tarafındaki ışıklandırmalara kadar gayet güzel düşünülmüş. Hemen karşı taraftakine de geçtiğimiz zaman burada da bizi daha güzel bir renk karşılıyor. Onu da hemen şöyle göstereyim. Üst ambiyans ışıkları daha güzel belli oluyor bu araçta. Birçok donanıma sahip, masajlı koltuklar olsun. Şurada televizyonumuz olsun. Buradan eğer uçuşa gidiyorsanız uçuş bilgileri hepsi bu televizyondan gözüküyor. Şurada hemen arka tarafta bir Sprinter'ımız da mevcut. Sprinter'ımız da daha fazla kapasiteli, daha fazla yolcu kapasitesi var. Hemen onu da göstereyim. O da gayet güzel, hoş bir araç. Dediğim gibi bunun kapasitesi daha fazla, daha güzel. Şu şekilde güzel dönüştürülmüş araçlar bunlar bayağı.
Evet arkadaşlar, ondan sonra hemen bizi şöyle otokarın standı karşılıyor. Buradan Sultan Giga var ve bu Sultan Giga en donanımlı otomatik versiyonu. Fuarın en iyi otobüslerinden biri diyebilirim bu otobüs için. Gayet güzel ve hoş. Şöyle hemen arka tarafını da göstereyim sizlere. Şurada da otokarın üretmiş olduğu şehir içi minibüsü var. Sultan Giga'nın içini sizlere göstermek istiyorum eğer müsait ise. Bakalım hemen içine. Evet arkadaşlar, şöyle içine girdiğimiz zaman hemen size kokpit kısmını göstereyim. Çok kalabalık içi, ilgi gören bir araç bu. Şurada hayalet göstergemiz var ve otokarın güzel bir kokpiti bizi karşılıyor. Dediğim gibi otomatik bir araç. Burada da iç kısmı var. Gayet güzel bir araç olmuş. Donanımlı bir araç olmuş. Şöyle hemen yan tarafa doğru geldiğimizde ilerleyelim hemen. Hızlı hızlı çekmek istiyorum çünkü fuar kalabalık. Bir de sizlere yetiştirmek istiyorum. Evet, BMC'nin standına geldiğimiz zaman yine burada bizi şehir içi otobüsleri karşılıyor BMC'nin. Görüyorsunuz. Böyle farklı farklı pek yollarda görmediğimiz otobüsleri var. Şöyle hemen yan tarafa doğru gelelim. Karsa'nın standına. Karsa'nın standında yine şehir içi modelleri bizi karşılıyor. Şurada gördüğünüz araç full otonom. Bunu İAA fuarında çekmiştim. Burada şöyle otobüslerin bu tabelaları mevcut. Burada Karsa'nın yine değişik bir modeliyle beraberiz. EATA 12 gördüğünüz gibi yazıyor. Şu şekilde yine burada da VIP araçlar bizi karşılıyor. Fuar zaten bunlardan ibaret. İnşallah gelecek senelerde olan fuarlarda şehirler arası otobüsleri görürüz. Daha güzel fuarlar olur diye düşünüyorum. İsterseniz gelin videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Siz neler düşünüyorsunuz bu fuar hakkında? Yorumlarda gelin hep beraber tartışalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.